Merhaba sevgili Yumiler. Bugün oyun hamurundan deniz taşıtlarını yapıyoruz. İlk önce gemi yapalım. Mavi hamurumuzu alalım ve elimizle bir güzel şekil verelim. Şimdi de sarı hamurdan geminin sevk ve idaresinin yapıldığı köprü üstü denilen kısmını yapalım sevgili Yumiler.
Haydi eğlenceye.
Gemiler denizlerde ve okyanuslarda mal veya yolcu taşır Yumiler. Kırmızı hamurumuza da bu kısmı tamamlayalım. Bazı gemilerin araştırma ve balıkçılık gibi özel görevleri de vardır. Mor hamurumuzdan baca kısmını yapalım ve gemimize yerleştirelim. Gemimize bayrağımızı da takalım ve gemimiz hazır. Şimdi de tekne yapalım. Turuncu hamurumuzu alalım ve teknemize şekil verelim. Tekneler su üzerinde kalmak veya hareket etmek amacıyla inşa edilen deniz araçlarıdır. Mavi hamurumuzu alalım ve teknemizi biraz süsleyelim.
Son olarak da bayraklarımızı da yapıp yerleştirelim. Ve teknemiz hazır. Hadi şimdi de sandal yapalım. Yeşil rengimizi alalım ve sandalımıza şekil verelim. Sandal, suda batmayan ve kürek çekmek gibi mekanik iş yaparak suda ilerlemesi sağlanabilen bir su aracıdır sevgili Yumiler. Şimdi de sandalımızın orta kısmını yapalım. Son olarak da kürdanlarımızı kullanarak sandalımızın küreklerini yapalım. Ta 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 tam! Sandalımız hazır. Son olarak da denizaltı yapalım mı Yumiler? Ne dersiniz? Mor hamurumuzdan denizaltımızın gövde kısmını yapalım. Tarih boyunca insanlar denizlerin altına dalmak, denizleri keşfetmek ve denizlerden faydalanmak istemiştir. Bunun sonucunda da denizaltılar yapılmıştır. Denizaltı su altında ve su yüzeyinde hareket edebilen bir deniz aracıdır sevgili Yumiler. Camlarını da yapalım. Pervanemizi yapalım.
Ve son olarak da üst kısmını yapalım ve yerleştirelim. Denizaltımız hazır. Eğlenceli videolarımızın devamını görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili Yumiler. Görüşürüz.
Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok.
Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Denizler benim evim, şıp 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 şıp. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok. Haydi sizler de gelin, yüzerken eğlenelim. Ben yüzmeyi severim, çok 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 çok.
Yumi.